Kütahyalı bir iş kadını diye tanımlayabiliriz herhalde kendimi. Ben eğitim hayatımdan sonra aile şirketinde çalışmaya başladım. O gün bugündür de yaklaşık yirmi küsür senedir iş hayatının içindeyim. Ama iş hayatının içinde olmanın yanı sıra bir yandan da bir anneyim. İki çocuğum var. O çocuklarımı yetiştirirken bir yandan aslında kendimi büyütmeye, kendimi yetiştirmeye çalıştım her zaman. Ve öğrenmenin yaşı yoktur düsturuyla sürekli öğrenmeye, kendimi geliştirmeye de devam etmeye çalışıyorum. Öte yandan tabii bir de Hediye Güral olarak topluma karşı görevlerim olduğu bilinciyle bir yandan da sosyal sorumluluk projelerinde yer almaya çalışıyorum. Ben uluslararası ilişkiler okudum. İlk başta aslında biraz daha siyasete, siyaset bilimlerine yönelik dersler alıp bakanlıkta çalışmakla ilgili hedeflerim vardı. Fakat sizin de dediğiniz gibi iş hayatının getirdiği, ailemin sorumluluklarının getirdiği bilinçle de bakanlık yerine iş dünyasına katılmaya karar verdim. Sonrasında okul hayatıma, çalışma hayatı için ara verip üç dört sene iş yerinde çalışıp daha sonra işletme yüksek lisansı yaptım. Bu tamamen bilinçli bir seçimdi. Çünkü evet işte çok öğreniyorsunuz ama bunların biraz da akademik olarak pekişmesi için e, yüksek lisansın faydalı olacağını düşündüm. Yüksek lisans, orada aldığım eğitimler iş hayatımda edindiğim pratikle birleşince bence benim adıma çok verimli, çok keyifli oldu. Bu sebeple iyi ki bu bölümleri okumuşum diyorum. Bizim için aslında tabii ki ben dedemle çalışma fırsatı bulamadım. Onu kaybettiğimizde çok küçük yaştaydım. Ama babamın ondan aldığı çok şey olduğunu görüyorum. İş dünyasıyla ilgili de, sosyal hayatla, aile hayatıyla ilgili de. En önemli konulardan bir tanesi babamın bize öğütlediği hesabını iyi yapmak. Özel hayatında para harcamayı bilmeyen iş hayatında da parayı yönetemezler her zaman. Bu sebeple biz böyle büyüdük. Şimdi kendi çocuklarımı da bu şekilde büyütmeye, paranın kolay kazanılmadığını öğretmeye çalışıyorum. Ve hesap yapmak, babamın yine söylediği bir şey var. Kerat cetvelini iyi ezberleyeceksiniz der her zaman. Sonuçlarını bilmeden, fizibilite raporu yapmadan hiçbir soruya gelmeyin, hiçbir işe başlamayın der. Bunun da çok önemli bir kıymet olduğunu düşünüyorum ben iş hayatıyla ilgili.
Kadın olmak aslında bence cinsiyet olarak bakmamak lazım bu işe. Ne kadar yetkinsin, ne kadar kendini geliştiriyorsun o önemli diye düşünüyorum. Tabii ki kadın bakış açısı özellikle hizmet sektöründe benim olduğum alanda ama yine ailemizin iştiraklerinden olan porselen işinde, seramik işinde kadın gözü çok önemli. Bir kere kadının detaycılığı çok büyük artılar getiriyor. Zamanlama, işte hem annesiniz hem çalışan kadınsınız. Dolayısıyla zamanın çok iyi kullanılması lazım. Bu sebeple de planlamayı çok iyi yapıyorsunuz. Bunun sonucunda da verimliliğiniz artıyor. Ben kadının iş dünyasında dezavantajlı değil, bu doğasından gelen özellikleri sayesinde aslında pek çok avantajı bünyesinde barındırdığına inanıyorum. Başarısızlık hayatın her döneminde olabilir. Öğrenciyken de olabilir, iş hayatındayken de olabilir. Bu para kaybı da olabilir. Bir işin yanlış gitmesi anlamında da olabilir. Tabii ki benim de iş hayatımda böyle yaşadığım sıkıntılar, olumsuz durumlar oldu. Ama sizin de dediğiniz gibi bunların sonucunda bıkmadan, usanmadan tekrar başarıyı yakalamak için çalışma azminizin, devam etme motivasyonunuzun olması çok kıymetli diye inanıyorum. Biz ailecek en çok dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi budur. Sözlüklerimizde bizim kriz lafı yoktur, kötü laflar yoktur. Biz her zaman işin pozitif tarafından bakarız. Dalgalı dönemler deriz. O dalgalı dönemlerin sonunda da her zaman elbette hani bu işin doğası da gereği güneşli günler gelecektir. Ya tabii her yaşın kendine göre bir özelliği, bir güzelliği, bir yaşanmışlığı var. Ben yirmi yaşında tabii ki belki de ailemin yapısı gereği yine ayakları yere sağlam basan, hareketlerine çok dikkat etmek durumunda olan bir hediyeydim. Ama ne de olsa bir öğrencisin o dönemde. Hayata biraz daha pembe gözlüklerle bakıyorsun. Şimdiki aklımla o zamana dönsem Hediye bugünlerinin tadını iyi çıkar. Etrafında ne oluyor ne bitiyor iyi gözlemle. İleride bunların hepsi sana lazım olacak diye mutlaka tavsiye ederdim. Çünkü o yaşta edindiğin tecrübe de elli yaşına geldiğin zaman aslında senin için bir öğreti oluyor. Bunun kıymetini tüm gençlerin bilmesi lazım.